Arkadaşlar tahtaya yazdığım soruyu defterlerinizde çözüyorsunuz. Tek tek kontrol ediyorum. Tamam mı? bir dakikada kaç saniye vardı? 60 değil mi? 3 saatte kaç dakika var onu hesaplayacağız. Hadi bakalım. Hı. Allah Aferin sana. Aslı. Arkadaşlar deyip size çıkabilirsiniz. Can, Aslı benim yanıma gelir misiniz? Çıkabilirsiniz siz. Sanırım bunda biraz zorlandık. Beraber tahtada çözelim mi? Olur öğretmenim. Hadi bakalım geçin. Ne demiştik? Ben sana söylemiştim. Bir dakikada kaç saniye vardı? 60. Tamam. 60 saniye değil mi? Şimdi 3 saatte kaç dakika olduğunu bulacağız. Şimdi onu hesaplayalım. 3 saat. <laughs> Okul nasıl geçti bugün? Neler öğrendiniz bakayım? Güzeldi. Türkçe dersinde öğretmen tahtaya kaldırdı. Aferin dedi. Aferin benim kızıma. <laughs> Tebrik ederim. Ama matematik dersinde bir soruyu çözemedim. Sonra öğretmen teneffüste tekrar anlattı. Birlikte çözdük. Teneffüste? Ama bu Şebnem öğretmen gerçekten çok iyi bir insan. Ya yani aslında öğretmeni olduğu için çok şanslıyız. Çok fedakar, çok özverili bir öğretmenimiz var çok şükür. Bütün öğretmenler öyledir. Onlara çok şey borçluyuz. Şebnem öğretmene bir teşekkür edelim. Aklımda anneciğim bir ara uğrayacağım okula. Al. Anne dolma var mı orada? Ha, var var. Kabak dolma. Var Az bir şey bir tane alayım. Bak. Yok ya bırakın Allah aşkına. Derste anlamadığı konuyu teneffüste mi öğrenecek bu çocuk? Yok yok bu Şebnem öğretmenin sınıfında olmayacak bu iş. İsmet biz yolu yakınken canın sınıfını değiştirelim. Yol yakınken mi? <laughs> bir sene sonra ortaokula geçecek. Şimdi mi aklına geldi? Ben istemiyorum sınıfımı değiştirmek. Kızım ne gereği var şimdi? Bu çocuk hem sınıfını hem arkadaşlarını çok seviyor. Hmm. Durun, durun ben biliyorum yapacağımı. Durun, durun bekleyin. Bak şimdi ne yapıyorum. Dur. Bak şimdi bir arayayım da, bir arayayım da öğretmeni. Özlem Hanım. Alo. İyi akşamlar. Hayırdır? Bir sorun yok değil mi? Can iyi mi? Balacan da biz de hiç iyi değiliz Şebnem Hanım. Yani çünkü artık burama kadar geldi. Dayanamadım sizi aradım. Sorun nedir Özlem Hanım? Sorun şu. Şebnem Hanım, sizin sınıfınızda Can hiçbir şey öğrenemiyor. Hiçbir şey öğrenemiyor. Siz de derste anlatamadıklarınızı teneffüste falan anlatmışsınız ona. Ee, Özlem hanım, e, Can aslında çok zeki ve öğrenmeye açık bir çocuk. Umarım bu konuşmayı onun yanında yapmıyorsunuzdur. Annesinden böyle laflar duymak onu yıpratabilir. Ha öyle mi? Ama böyle de biz çok yıpranıyoruz Şebnem hanım. Özlem hanım, Can'a evde yardımcı oluyor musunuz? Ee, konu anlatımlarını beraber dinleyebilirsiniz. Ödevlerine yardım edebilirsiniz. Ödevlerindeki konuyu daha iyi anlamasını sağlayabilirsiniz mesela. Ha oldu. O zaman gelip sınıfa biz anlatalım konuları sizin yerinize ha. Ee, Özlem Hanım isterseniz siz yarın öğle tatilinde okula gelin. Biz bunu yüz yüze konuşalım sizinle olur mu? Her hafta beni oraya çağırdığınız yetmiyor. Bir de bunun için geleceğim öyle mi? Ama siz de artık her şeyi bizden bekliyorsunuz Şebnem Hanım. Özlem Hanım, bakın bütün öğrencilerim benim için çok önemli ve özellerdir. Her biriyle tek tek ilgilendiğimden emin olun lütfen. Dediğim gibi, yarın öğle tatilinde gelirsiniz bu konuyu yüz yüze konuşabiliriz sizinle. Tabii geleceğim. Geleceğim okula. Ama size değil, müdür beyle görüşmeye geleceğim. Nasıl isterseniz Özlem Hanım. İyi geceler. İyi... Kapattı. Surası mı kapattı. Kapatır tabii. Öyle abuk sabuk konuştun ki ayıptır. Ha ne duruyorsun? Size yeseniz de bir yemek yaptım. Hadi. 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 Ya oğlum sen de gel. Ben geldim. Hoş geldin hayatım. Hoş bulduk. İyi misin sen canım mı sıkkın? Bir öğrencimin velisi aradı. Oğlunun durumundan hiç memnun değilmiş. Sorumlusu olarak da beni tutuyor tabii. Hmm. Sıkma canını hayatım. Sen kendini bilmiyor musun? Gece yaralarına kadar hazırladığın çalışma kağıtlarını ben biliyorum. Onlar daha iyi anlasınlar, öğrensinler diye. Bence onlar senin gibi öğretmene sahip oldukları için çok şanslılar. Çok i̇yi Hadi sen üstünü değiştir. Hı hı. Ben yemeği ısıtayım. Yok yok. Ben yemeği hazırlayayım. Üstümü değiştirip geleyim. Birlikte yeriz. Tamam canım. Sağ ol. Yerin. Özlem Hanım, hoş geldiniz. Hiç hoş gelmedim Müdür Bey. Neden? Bir sorun mu var? Buyurun oturun lütfen. Oturmayacağım. Oturmayacağım. Bu sorunu burada şimdi halledeceğiz sizinle. Hallederiz, hallederiz. Ama Bakın lütfen. müdür bey, bakın. Ben Can'ın sınıfını değiştirmek istiyorum. Şebnem öğretmenden hiç ama hiç memnun değilim. Lütfen önce bir soluklanın. Buyurun, lütfen otur. Bakın. Can'la hiç ilgilenmiyor. Doğru dürüst ilgilenmiyor. Çocuğun notları zaten ortada malum. Ben etraftan da duyuyorum. Komşunun çocuklarının dersleri almış başına yürümüş. Biz çok geri kaldık müdür bey. Öncelikle Şemnem Hanım da diğer öğretmenlerimiz gibi çok başarılı ve özverili bir öğretmen olduğunu söylemem gerek. Ayrıca Özlem Hanım, öğretmenlerimiz öğrettikleri her konuda ve uyguladıkları yöntemlerde yasa ve yönetmeliklerle hareket ederler. Can'ı da çok iyi yetiştirdiğine eminim. Yok yok hayır. Ben alacağım çocuğumu bu okuldan. Daha iyi bir okula göndereceğim. Tabii böyle bir hakkınız var ama... ...bundan en çok canın etkileneceğini de unutmayın. Girin. Ee, merhaba. Yanlış bir zamanda mı geldim müdür gülüm? İktir hanım. Yok ee, yok yo, yo. buyurun lütfen oturun. Zaten... ...randevu almıştınız arayıp. Tam saatinde geldiniz. Selam canım. Nasılsın Özlemciğim? İyiyim canım sağ ol. Sen niye geldin? Valla bir gelip bu okul aile birliğinin etkinliğiyle ilgili detayları görüşmek istedim. Ama asıl sebep Şebnem öğretmenin yüz yüze teşekkür etmek için geldim. Yani o kadar ilgili ki. İnanır mısınız dün teneffüste bile Aslı'ya konu anlatmış. Biz ne kadar şanslıyız onun gibi bir öğretmeni sahip olduğumuz için. Değil mi? Değerli veliler, Milli Eğitim Temel Kanunu'nda eğitim süreçleri yapılandırılmış olup öğretmenlik maddesi yani 43. madde mülga'dır. Öğretmenlik meslek kanununda tanımlanmıştır. Buna bağlı olarak öğretmenler Türk Milli Eğitiminin amaçlarına ve temel ilkelerine uygun olarak mesleklerini yürütürler. Öğretmenler mesleğe başlamadan önce kendi alanlarıyla ilgili donanıma sahip olmalarının yanı sıra müfredat bilgisi, pedagojik alan bilgisi de edinirler. Kısaca özetlemek gerekirse öğretmenin sınıfta anlattığı her konu ve uyguladığı öğretim programları müfredatta belirlenmiştir. Bu nedenle öğretmeni hangi konuyu ne zaman nasıl anlatacağı konusunda yönlendirmeye çalışmak öğretmenin kişiliğine ve mesleğine müdahale anlamına gelir. Mesleki yeterliğini kanıtlamış ve görevini yapan öğretmene veli olarak güvenmeli ve onun mesleki bilgisine saygı duymalıyız. Olur da bu konuda tereddüt yaşarsak öğretmenle çocuğumuzun olmadığı bir ortamda yüz yüze konuşarak sorunları çözmeliyiz. Hoşça kalın. Easy.